Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Din Görevlisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden istirhamım, lütfen kanalımıza abone olun ve istifade ettiğiniz videoları çevrenizde paylaşın. Kanalımızın daha fazla Diyanet personelimize ulaşması için bizlere yardımcı olun. Kıymetli din görevlilerimiz, bu oynatma listesini çok önemsiyorum. Mümkün mertebe bize gelen sorular üzerinden buraya durmadan videolar çekeceğiz. Burada bu videomuzu yeni yükledik. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu videomuzda da kıymetli hocalarım, hangi camiler için ne kadar MBSTS puanı gerekiyor? Bunun üzerinde durmaya gayret edeceğim inşallah. Şimdi kıymetli din görevlilerimiz, öncelikle DİBBYS'ye giriyoruz. İKYS kısmına giriyoruz. Ardından sınav kısmına giriyoruz. Taşra nakil sınavları, cami görevlisi nakil sınavı başvurusu. Kıymetli hocalarım, burada bütün il müftülüklerindeki boş olan camileri görebilirsiniz. Boş olan camilerin resmi adı münhal camidir. Münhal kadrosu bulunan camidir. Burada imam yoktur, müezzin yoktur. Bu anlama gelir. Her ay yayınlanır ve sizler 6 ay bir yerde görev yaptıktan sonra 6 ayda bir yer değişikliği talep edebilirsiniz resmi olarak. Kendi şehrinizi veya tayin istediğiniz, merak ettiğiniz şehre buradan bakabilirsiniz. Şöyle geliyoruz kıymetli hocalarım. Münhal kadroları göster kısmına tıklayacağız. Peki bu münhal kadrolar ne zaman gösterilir? Hemen şöyle gösterelim. Öncelikle yeni aya geliyorsunuz. Yeni ayın ilk salısı ne zaman ise, yani 3 Eylül yeni ayın ilk salı günü. İlk salı gününden 2 hafta öncesi. 2 hafta öncesine gelelim. 26 birinci hafta, 19 ikinci hafta. Bu ikinci haftanın ilk salı günü. Yani yeni ayın ilk salı günü 3 Eylül. Bundan 2 hafta önce 20 Ağustos'a denk geliyor. 20 Ağustos'ta münhal kadrolar DİBBYS'de üzerinden gözüküyor. Yine aynı şekilde Ekim ayı için düşünelim. Ekim ayının ilk salısı 1 Ekim'de. Buna 2 hafta ekleyeceğiz. 1 Ekim şurada, 1 hafta ekliyoruz, 2 hafta ekliyoruz. 17 Ekim'de münhal kadroları görebileceksiniz. Şu gördüğünüz ilk hafta başvuru haftasındır. Salı güne kadar başvuru yaparsınız. Ondan sonra şurada bekleme zamanıdır münhal kadroların gösterilmesi için. 1 Ekim'de ise Yani yeni ayın ilk salı gününde de sizler münhal kadro için mülakata girersiniz. Sistem bu kadar basit. Münhal kadroları göster diyoruz. İlla başvurmanız gerekmiyor. Sadece araştırmak maksadıyla da girebilirsiniz. Örnek veriyorum, Çanakkale merkezindeki camileri merak ediyorum. Gördüğüm üzere 2, 4, 6 tane cami boş. Buradaki camilere yönelik verilen bilgiler sizleri yanıltıyor olabilir. Şöyle ki bakıyoruz. Lojmanı yok. Karacalar'ın lojmanı var. Çamyayla'nın lojmanı var ve Akçalı'nın lojmanı var. Normal süreçte siz iyi bir araştırma yapmadan hemen Akçalı'yı tercihinize yazıyorsunuz. Çamyayla'yı tercihinize yazıyorsunuz. Ondan sonra Karacalar'ı tercihinize yazıyorsunuz. Normal süreçlerde. Çünkü burada lojmanı var diyor, evet, ama lojmana dair herhangi bir bilgi vermiyor. O yüzden buradaki lojmanı var ifadesi sizleri yanıltabilir. Hepimiz camiye bakıyoruz. Cami birazcık derli topluysa, birazcık düzgün ise tamam diyoruz. Bunun lojmanı da güzeldir. Halbuki bu yanlış. Sonradan sürprizlerle karşı karşıya kalıyoruz. Peki Akçalı Camisi'ni seçtik ve münhal kadro mülakatına girdik. Gittik baktık Akçalı Camisi'ne ve orada da lojman kötü veya lojmansız bir durum ile karşı karşıya kaldık. O zaman biz ne yapacağız? Kıymetli hocalarım, siz imza atmadığınız müddetçe herhangi bir sıkıntı yok. İmza atmadığınız için orada göreve başlamazsınız. Sadece 6 ay münhal kadro mülakatı sınavına girmemeniz gerekir. Böyle bir ceza ile karşı karşıya kalırsınız. Peki bu cezayla karşı karşıya kalmamak için hemen şöyle Diyanet Atama, bunun linkini de paylaşacağım bu videonun altına. Buraya giriyorsunuz kıymetli hocalarım. Merak ettiğiniz şehri buraya yazıyorsunuz. Burada mesela Ahmet Güler hocam var. Başka hocalarım var burada sizlere yardımcı olan. Bizler de sizlere yardımcı oluruz. Aynı şekilde Çanakkale'de görevliyiz. Çanakkale Merkez Salihler Köyü'ndeyiz. Buradaki hocamızla iletişime geçip hocam Akçalı nasıl, Karacalar nasıl, Çamyayla nasıl, şuradaki lojmanı var diye ümitlendiğiniz, heveslendiğiniz 3 tane camiyi hocamıza sorabilirsiniz. Veya hemen Facebook'a girip Facebook'a girdiğiniz zaman Diyanet Camiası DHBT, Mbsts mülakat bu gruba sorabilirsiniz.
Hocalarımız yardımcı olmaya çalışır. Yine aynı şekilde imamlar soruyor grubuna yazabilirsiniz. İşte imamlar burada, imamlar buraya grubuna yazabilirsiniz. Ve çeşitli imamlarla ilgili gruplara yazabilirsiniz kıymetli hocalarım. Kesinlikle iyi bir araştırmadan sonra tayin yapacağınız, nakil isteyeceğiniz köyü, camiyi, cemaatini iyice öğrendikten sonra tercihinize eklemenizde fayda var ki sürprizle karşılaşmayın. Şimdi tekrar gelelim. Bu sefer başvuru yapalım. Hemen başvuru yapıyorum. Burada da sizin için gerekli olan puanları söyleyeceğim. D grubu camisinde 3 yıl görev yaptıysanız C grubu camiye atanabilirsiniz. C ve D grubu camilerinde toplam 5 yıl görev yaptıysanız o zaman B grubu camilere atanabilirsiniz. Diğer gruplarda yani C, D gruplarında, B gruplarında en az 8 yıl görev yaptıysanız ve görev yaptıysanız A grubu camiye başvurabilirsiniz. Veya aşere takrib, tayyibe kursu, ihtisas kursu aldıysanız, hafız olup tasarruf kursu aldıysanız A grubu camiye başvuru yapabilirsiniz. Şu gördüğünüz sizlere bahsettiğim sistem üzerinden başvuru yapabilmek için kıymetli hocalarım, sizlerin en az 50 puan MBST'si olması gerekiyor. Peki benim 50 puanım var ama müktesebim yok. O zaman sizler D grubu camilere 2 ay üst üste boş olan camilere başvuru yapabilirsiniz. Şu videomuzu izlemenizde fayda var. 50 puanınız var ve müktesebeniz 30. O zaman sizler D grubu camilere tayin isteyebilirsiniz. D grubu camilere tercihte bulunabilmek için en az 50, C grubu camiye tercih etmek için en az 50 puanınız gerekiyor. A ve B grubu camilerin tercihte bulunabilmek için en az 60. Şimdi kıymetli hocalarım, müezzin kayyum olarak bütün gruplardaki camilere tercihte bulunmak için en az 50 puana sahip olmanız gerekiyor. Şöyle söyleyelim. Bu sizin için bir belirleyici unsur olsun. Eğer ki siz bir sınavda asgari bir puan görüyorsanız, örneğin burada 50, burada 60 görüyorsunuz. Siz bu puana en az 20 puan eklemeniz gerekiyor. Bu işi garantilemek için. Yani 50 puanla girdiğiniz zaman en az 90 üstü bir puan almanız gerekiyor mülakatta. Ama siz 70 puan aldığınız zaman MBSTS'den o zaman hiçbir sıkıntı olmadan D grubu camilerde ve C grubu camilerde değişiklik yapabilirsiniz. Yine burada 60 yazıyor. O zaman sizin puanınızın 80 olması gerekiyor A ve B grubu camilerde.
Bir de şunu unutmayalım. Kendi istekleri üzerine başka bir ünvandaki kadroya atananlar için en az 2 yıl orada görev yapmış olmak gerekiyor. Siz imamdınız, hizmetliğe geçtiniz, veri hazırlamaya geçtiniz. 2 yıl boyunca imamlığa geri dönüş yapamazsınız. Ama 6 ay hizmetli görev yaptıktan sonra müezzin kadrosuna geçiş yapabilirsiniz. Burada da 1,5 yılınızı doldurduktan sonra tekrardan imam kadrosuna geçebilirsiniz. Sadece bir ildeki münhal kadrolara ve tek ünvan için nakil başvurusu yapılabilir. Yine şunu da ifade edeyim. Buradan geldik. İmam Hatip'i seçtik. Burada İmam